Derneğindeyiz Başkanım, ee, sevgili başkanımız Orhan Tanas'la beraberiz. Erzurum'un döken derneklerindeyiz. Gazi Osman Paşa e, Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ndeyiz. Sayın Başkanım, öncelikle siz kendinizden bize bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ve Orhan Tanas'ı tanıyalım mı? Ee, öncelikle Kıymet Hanım, ee, buralara kadar gelip bizi ziyaret ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ee, 30 yıla yakın bir tarih oldu, ee, Gazi Osmanbaşı'nda işam etti, ee, Genelde işim hep ticaretle geçti, İstanbul Gazi Osmanbaşı'da. Ee, emekli olana kadar gıda işle meşguldüm. Ee, şu anda e, kalan dükkan, kafeterya işletme işlemi yapmaktayım. Ee, Gazi Osmanbaşı Erzurum Derneği görevini de yapmaktayım bir bakımda Erzurum'dan Gazi Osman hizmet hizmetkarı olarak değerlendiriyorum. <laughs> Bu anlamda e, Orhan Tanas aslen Erzurum Çat ilçesinden e, yukarı Çat köyünde doğmuş e, dokuz kardeş kişi olan bir şahsiyet e, efendime söyleyeyim e, evli iki tane erkek evladım var. Ee, İsmail Hakkı Tanas, Ömer Faruk Tanas isminde. Ee, böyle. Peki bize dernekle ilgili yaptığınız faaliyetlerden söz eder misiniz? Ee, nereden başladık, nasıl bir noktaya getirdik ve Gazi Osman Paşa'da gerçekten hani Erzurumlar olarak e, Erzurumların gideceği bir yer e, yoktu. Bunu e, bir şekilde burada Erzurumların hizmetine sunduk e, ve burada yaptığınız çalışmaları, e, üye çalışmaları ve üyelerinize söylemek istediğiniz şeyler nelerdir? Bu konuyla ilgili neler yapıyorsunuz ve nasıl bir yol izleme e, taraftarısınız? Kıymet e, Hanım, e, benim e... Gençliğinden beri Erzurum'a şehrime bir hizmet etme noktasında bir hevesim vardı. Ta ki 2011 yılına kadar. 2011 yılında bizim 500 evlerde Karadeniz Mahallesi'nde Erzurum Çat ilçesiyle bağlı ilçemizin derneği var. Yani Erzurum Çat ilçesi derneği. Oradaki hemşerilerimiz, komşularımız, dostlarımız beni oraya davet ettiler. Ee, dernek başkanlığı olmam için e, gelip gittiler, teklif ettiler. Bu biraz süreç aldı tabii ki. Ben o, e, o vakit yine gıda işiyle meşguldüm, market işi yapıyordum. İşlerim çok yoğundu. Hem dış dağıtım, hem de market, falan var. Onlarla ilgileniyordum. Netice itibariyle bu görevi arkadaşlarımı kırmayıp kabul ettim. Kongremizi yaptık. İki dönem Erzurum Çat ilçesi dernek başkanlığı görevini yürüttüm. Yani bir bakımda dernekçiliğe ilk basamağı oradan başladık. Bu vesileyle tabii ki siyasetle de iç içe olduk. çeşitli siyasi partilerle tanışmalarımız, sizin gibi medya mensuplarına tanışmamız oldu tabii ki çok da iyi oldu. Sizin gibi de böyle değerli emektar e, memlekete yere yöresel, de, yöresel de olsa hizmet eden kardeşlerimizi tanımış olduk. E, bu anlamda size de teşekkür ediyoruz. Sizler de e, güzel bir görev yapıyorsunuz. İlçemizin haberlerini yayıyorsunuz, hizmetlerini yayıyorsunuz. Gelelim e, devam. İki dönem Çat e, ilçesi dernek başkanı yaptıktan sonra e, bir müddet ara verdim. Bir müddet ara verdim. Gazi Osmanpaşa'da bir eksiklik olduğunu ve bir boşluğun olduğunu hissettim. Bu boşluk neden ortaya çıktı? Daha önce Gazi Osmanpaşa Erman Derneği vardı. Sultan Gazi, Gazi Osmanbaşı ilçelerimiz dönemimizin başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın döneminde Bakanlar Kurulu kararıyla ilçeler ayrıldı. İlçeler ayrılınca Gazi Osman Erzurum Derneğimiz Sultan Gazi Cebeci'de kaldı. O sınırlar içerisindeydi. Ve burada bir boşluk oldu. Tabii ki ben sürekli federasyonda yönetimde olduğum için, işte Çat Derneği'nden dolayı yönetimdeyim. Gidip geliyorum ama Gazi Osman bir dernek yok. Hemen çalışmalara başladım. E, Erzurum ileri gelen büyüklerimle, kanat önderleriyle, iş adamlarına görüştüm. Bir çalışma başlattık böyle bir çalışmanın iyi olacağını söylendi. Bu görevi de biz üstlendik. 2017 yılında Gazi Osman Başa Erdünar Derneği'ni kurmuş olduk. başlangıcımız aşıcı işhanı. Tabii ki apar topar ancak öyle bir yer bulabildik. Geniş bir yer bulamadık. Kur, kuruluşumuzu yaptık, yönetimizi belirledik. Orada bir buçuk yıl kaldık. Sonra şu anda bulunduğumuz Serhat Sokak'taki mekanı ben kiraladım. falan döken kafeterya, çay evi olarak işletmeye açtım. Ee, yönetimdeki arkadaşlarımız derneği de buraya alalım. Orası bize küçük geliyor. Hem işleriniz aksıyor, gidip gelemezsiniz. Hem de e, biliyorsunuz hanların bir kuralı var. 6-7 gibi kapanıyor. 6-7'den sonra gelen bir misafire derneğimiz kapalıdır diyemezsiniz. Açık olması lazım. Derneğimiz yönetim kararıyla buradaki salonu aldık. Üst katta da falan diken kafeterya, çay hizmetimiz devam etmektedir. Efendime söyleyeyim 650 kişilik bir kahvaltı programımız oldu. Bir tanışma. Derneğimizi tanışma ve tanıtma. O dönemin bakanları, milletvekillerimiz ee, gazosmanmaşe belediye başkanımız Sayın Hasan Tahsin Usta, Eyüp Belediye Başkanımız e, Sayın Remzi Aydın, e, ilçe e, başkanları, siyasi partilerin temsilcileri, STK e, Sorumlu olan e, yönetim ekibi olarak arkadaşlar sağ olsun bizleri yalnız bırakmadılar. Güzel bir kahvaltı programı yaptık. Efendime söyleyeyim daha sonra birkaç aktivitelerimiz daha oldu. Tanıtma, tanışma anlamında ee, çeşitli kuruluşlara mesela yardım kuruluşlara yardım durumumuz oldu ee, üyelerimizden hemşerilerimizden hastası olan hastaları ziyaretimiz oluyor düğünlerine katılım sağlıyoruz sünnetlere katılım sağlıyoruz ee, böyle bu şekilde devam ediyor Anladım. Ee, buradan üyelerinize vermek istediğiniz mesaj var mıdır? Yani e, üyelerinize e, gelin, hep birlikte olalım, e, der miyiz? Tabii ki Kıymet Hanım e, çok önemli bir soru. E, teşekkür ediyorum bu soruyu sorduğu için. Biz zaten üyelerimizin, üyelerimiz için varız, hemşerilerimiz için varız. Tabii ki Erzurumlu bütün hemşerilerimizi her zaman, her platformda davet ediyorum derneğimiz tabiri caizse 24 saat açıktır. Her memleketli insanlığa açıktır. Ve başka illerdeki insanlarımıza da hemşehrilerimize de açıktır. Sadece Erzurumlar değil, her bölgede insanlar bana gelir. Bir derdi, bir sıkıntısı olduğu zaman paylaşabilir. Hastane konusunda, eczane konusunda, efendim, iş konusunda. Gücümüzün yettiği kadar destek oluyoruz, yardımcı oluyoruz, yönlendirme yapıyoruz. Ee, örneğin Kaymakamlık Vakfı var biliyorsunuz. Paşa Kaymakamlık Vakfı. Ee, yardım yapılmaktadır. Ee, buraya çok insanları yönlendiriyoruz. Özellikle telefon açıp destek olunmasını e, rica eder bulunuyoruz. Uygun bulunursa yardım ediliyor. Ee, veya işte erzak sorunu, e, nakdi yardım ihtiyaçları oluyor. Bunları kesinlikle resim yapmıyoruz. Yani e, resime falan almıyoruz ki ee, oradaki yardım ettiğimiz şahıslar rencide olmasın. Ee, tabii ki yönetimimize beraber çok destek olduğumuz, yardım ettiğimiz, erzak götürdüğümüz insanlarımız olmuştur. Asla bir tane resim dahi çekmiş değilizdir. Üyelerimizi de her zaman derneğimize davet ediyorum. Üye olanlar üyedir. Üye olmayanlar da üye olsunlar. Hep beraber güçlü bir şekilde e, Serhat şehrimiz, güzel şehrimiz Erzurumumuzu en iyi şekilde İstanbul Gaziosmanpaşa'da temsil edelim. Ee, peki bundan sonraki faaliyetleriniz neler olacak? Bu konuda biraz bizi bilgilendirir misiniz? Ee, Kıymet Hanım, inşallah e, yakın bir e, tarihte e, Gaziosmanpaşa'lı Erzurumlar olarak Türk kızılayımıza kan bağışında bulunacağız. Böyle bir sözümüz var, böyle bir programımız var. Aslında 5 Nisan'da olacaktı, ee, ama İçişler Bakanlığımızın e, genelgesiyle toplantı işte efendime söyleyeyim bir araya gelme e, bu tür şeyler yasaklandı. Ama inşallah önümüzdeki hafta e, bu ay sonunda ayın üçünde bizim toplantımız var her ay yönetim toplantısı benim ayın her ayın birinde ikisinde veya üçünde hafta sonuna denk getiriyoruz arkadaşlarla bir karara bağlayıp. İnşallah Gazi Osman meydanında Türk Kızılay'ına kan bağışında bulunacağız. ortam biraz daha düzelirse İnşallah inşallah Gazi Osman meydanında yine Erzurumların bir tanıtma gününü bir şölen yapmayı düşünüyoruz. Cağ kebap ve Erzurum'un ünlü kadayıf dolmasını ikram etmek suretiyle Erzurum'un kültürünü bar ekibini zurnasını inşallah getirip burada bir faaliyet yapacağız inşallah. Peki e, siz üyelerinizi ve Erzurumlu hemşirelerinizi e, tekrar yaşatma ve e, yardımlaşma derneği olarak e, memleketinize getirip oradaki insan e, kültürü yaşatma kadına yaptığınız programlar var mı? E, tabii ki vardır efendim. E, en büyük örneği şudur. E, örneğin mesela bizim e, taziyelerimiz olur. Tazilerimize çok önem veririz. Acılı olan ailelerin yanında oluyoruz, gençlerimizi, e, hanımlarımızı bu anlamda bu işe dahil ediyoruz. Ya yani bu bir kültürdür, bir acı paylaşmadır. Buna, buna çok önem veriyoruz. Bu bakımdan e, önem verdiğimiz bir noktadır. İkinci husus efendim e, piknik piknikte mesela hanımlarımızı tanıştırıp e, ileriki tarihlerde mesela bir sorun olduğu zaman veya bir ihtiyaç olduğu zaman hanım kardeşlerimiz bir ara gelip birbirine yardımlaşmayı öğretiyoruz. Nasıl yardımlaşmayı öğretiyoruz? Örneğin evlenecek biz kızımıza Ceiz anlamında. E, evinin dizme anlamında. Efendime söyleyeyim e, bar ekibi olarak düşündüğümüz bir proje var. Erzurum'un bar ekibinin kültürünü yaşatmak istiyoruz. Davuz yaşatmak istiyoruz. Efendim de büyüklere ziyaret çok önemli bir şeydir. Büyüklerimize ziyaret etme noktasında bir projemiz var ve zaten devam ediyor. Ona benzer birkaç programımız yani projelerimiz var. Bunları peyda e, hayata geçiriyoruz. Bir günde, bir anda olacak bir şey değil tabii ki. E, bu anlamda gençlik kollarımızı ve kadın kollarımızı kurduk. Tabii. Bizim, kadın kollarımız e, var, evet. E, kadın kollarımız çok e, güzel hizmetler yaptı. Bundan sonra da yapmaya devam ediyor. E, onlar da e, zaman zaman bir araya gelip kahvaltı yapıyorlar, toplantı yapıyorlar. E, bazı dernekleri ziyaret ediyorlar. Bazı dernek, kadın kolları bizim kadın kolları ziyaretine geliyor. Yani bir yardımlaşma, bir dayanışma var. Kadın kollarımıza var, gençlik kollarımıza var. Fakat has bu pandemi döneminde şu anda çok aktif değiliz. Zaten İçişleri Bakanlığı'nın da talimatıyla toplantı, bir araya gelme şu anda biliyorsunuz kısıtlı. Bir ara dönemi var. Şu anda inşallah ileriki zamanlarda bu hastalığı ülke olarak, dünya olarak atlatırsak daha güzel hizmetlerimiz olacak. Sizleri de bu faaliyetlerimize mutlaka davet edeceğiz. Ben yukarıda gördüğüm kadarıyla kitap okumak için, insanları teşvik etmek adına bir kitaplık yapmışsınız. Hem kafe tarzı bir yer, hem kitap okunan bir yer. Bu anlamda gençlerin de çok fazla rağbet gördüğü bir yer olduğunu görüyorum. Bu konuda bize neler söylemek istersiniz? Mehmet Hanım hem gençlerimizi hem yani yaşlılarımız kusura bakmasın da tabii yaşı ilerlemiş büyüklerimiz her bölgeden olgun, olgun, olgun amcalarımız, büyüklerimiz onlar bizim büyüklerimizdir. tabii ki onların daha rahat etme adına hem güzel oturma bir düzeni kurduk hem kütüphane kurduk. Orada her yani düşünceye kitaplarımız var. Dini kitaplarımız, siyasi kitaplarımız, efendime söyleyeyim, e, belediyemizin hizmetleriyle alakalı kitaplarımız var. Oradaki büyüklerimiz gelip kitaplarını okuyorlar, zaman geçiriyorlar, çaylarını içiyorlar. E, ve bizde e, okey, kağıt, herhangi böyle bir oyun falan bir şey yok. Tamamen böyle çay içmek isteyen, dinlenmek isteyen, sohbet etmek isteyenler Gelip falan döken e, kafeterya çay evinde çaylarını, kahvelerini içip e, inşallah mutlu ve memnun kalıyorlar. Bizim aldığımız tepkiler hep memnuniyet verici olan tepkiler. Biz de bundan tabii ki onur duyuyoruz. E, yani bu da bir kültürdür. Hani insanlarımıza, gençlerimize iyi şeyler sunmak lazım ki onları yaşasınlar. E, yoksa duman altında sigara içilen bir ortamda işte efendime söyleyeyim kağıdın, okeyin olduğu yerlerde biliyorsun çok da fazla huzur olmaz. Bağırtı, gürültüler. Bizde çok şükür o tür şey yok. Hem benim e, şehrimin kültüründe fazla bu yok. Hem de benim aile yapımda bu yok. E... Evet, Trabzonlu hemşerimiz burada yanımızda falan dökendeyiz biz. Ama burada Trabzonlu hemşerimiz de var. Evet Trabzonlu hemşerimiz. Kolan Döken'deyiz. Evet, Erzurumlar Derneği'ndeyiz. Tabii derneklerimiz Anadolu'nun belli illerinden, yörelerinden, Hı. ülkelerinden, İstanbul metropol bir şehir. Bu şehirde kendi illerinin kültürlerini yaşatma için belli iller dernekler açıyorlar ve bu derneklerde de kültürlerini yaşatmak istiyorlar İstanbul gibi bir şehirde. Bizler de tabii Karadenizli olarak, onlar Doğu Anadolu'lu, biz de Karadenizliyiz. Biz birbirimize şey yapan, ikimiz de Doğulu'yuz. Bu vesileyle e, biz de ara sıra dernek başkanımıza, Elazığlı hemşerilerimize, kardeşlerimize e, uğruyoruz, muhabbet ediyoruz. E, Hasbihal ediyoruz. Burası sadece anlatım kadarıyla Erzurum falan dökene değil. E, bütün e, Türkiye'nin her iline hitap eden bir yer. E, bu anlamda burada farklı mozaikleri bir arada barındıran bir yer olduğu için herkesi görmek mümkün, herkesin insanı görmek mümkün. Bu arada eski bir siyasetçisiniz. Tabii Erzurumlar nene, hatı, nene hatının, torunları hatının Bu vesileyle Real bağlarımız da birisi. Şey, hepsi bağlı. Evet tabii bütün Erzurumlu hemşehrilerimizi ben selamlıyorum yani. Hepsi çok değerli. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet. Şu, evet şimdi yanımızda bir tane amcamız var. Amca eee az önce fark ettim böyle Yaşanlar. bana bakıyorsun falan dedim ki bu amcama bir selam vermeden Aynen. geçemem. Teşekkür. E, ee, bu arada Palandöken'deyiz. Siz nereye evet. be. gidiyorsunuz? Hani sinop gelme. Evet. Gel ha burada sinop gerçek var? Evet. Böyle bir şey yok. Siz de benim evet. bir şey sayabilirsiniz. E, evet. falan ee, döken e, çay evini nasıl buluyorsunuz ve buraya eee sürekli ya gelir miyiz? Eee burada da dostlarımız var. Tanıdıkları e, bir ziyaret sebebiyle burada. Sizin de de karşılaştık olduk. Biz teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz. Evet, e, falan Röken Röken çay evindeyiz. E, burada e, olmayı bize anlatır Hoş geldiniz özellikle. Burası güzel bir yer. Falan birken temiz bir e, çay ocağı. Hem de bizim derneğimiz. Biz geliyoruz, kitap evet, okuyoruz. Kitap okuyoruz, sohbet ediyoruz. E, sağ olasın bizim başkanımız da gelen güzel bir ilgi gösteriyor. Buna da sonsuz teşekkür ederim. size de hoş geldiniz. Sema getirdiniz. Çok teşekkür tamam. ederiz. Allah razı olsun. Efendim, e, bir alabilir miyiz? Merhabalar, hoş geldiniz. Bu Çat Derneği'miz, Sayın Başkanımız burada akraba dostu yani çevre ilçelerden de gelen evet, akrabalar, dostlar oturuyoruz, sohbet ediyoruz, kitap okuyoruz, muhabbet ediyoruz. Güzel zaman geçiriyoruz yani. Tevli evet. geçiyor. Evet. Burayı herkes tavsiye eder miyiz? Elbette ki. Sıcak bir ortam zaten. Genellikle bizim çevre köylerden akrabalar, Geliyoruz, oturuyoruz, kitap okuyoruz, sohbet ediyoruz. Güzel zaman geçiyor. Buluşma noktası burası diyoruz. Yani. Peki. Gerçekten Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Efendim e, burada bir abimiz daha görüyoruz. Bir kitap okuyor galiba. Merhaba. An, Merhaba. Evet. Kudüs. Kudüs Bizim kitabı. Şu anda neredeyiz Kudüs. Kudüs'te? Kudüs'ün şergin kurtulmuş, kurtulmuştayız şu anda. E, evet. Bize biraz kitaptan bahseder misiniz? Sağ <laughs> olun. <laughs> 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 <güzel> bir kitap. Çok bir <laughs> Önerim Kutuyoruz. Enerji veriyor kitap gerçekten güzel bir şey. Herkese tavsiye ediyorum. E, param dökken, e, işte Erzun Derneği, çay olacağındayız. Güzel bir ortam, mezi bir ortam, temiz. Her zaman herkesin gelebileceği bir yer. Başkanımla Aynı aile olarak da buraya gelebilirler. Tabii ki aile olarak da gelebilirler, oturabilirler. Çok düzgün, rahat ve rahat edecek bir yer. Çok teşekkür ederiz. Başkanıma ediyoruz. teşekkür ederim. Evet. <laughs> Efendim merhabalar. Merhabalar, hoş e, geldiniz. Çok Nerelisiniz efendim? Ben Karslı'yım. Aa, Karslı. Ee, Karslı. Karslı ve Erzurum'dayız. Tabii, tabii. Evet, evet biraz e, görüşlerinizi ee, alalım. Karslı olarak Erzurum Derneği'nin başkanı sevdiği için, çok tertemiz bir yer olduğu için, hiçbir arıncılık yapmadığı için, hepimizle ilgilendiği için, ben sürekli buraya takılıp kitap okuyor, çay içiyorum, muhabbet ediyoruz. Burada bir aile rahatlığı var. Tabii, tabii. ailece de, aile de, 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 de Gelip oturabilirsiniz. Çarızı da içebilirsiniz. Kahvenizi içebilirsiniz. Başkanımız iyi bir insandır. Çok teşekkür ederiz. Ben Çok teşekkür sağ olun. Ederim. Size sağ olun. Başka bir şey.